Arkadaşlar size bir tane kabak videosu çekmiştim. Bir tane daha çekiyorum. Şimdi bildiğiniz tuvalet kağıdı rulosu şöyle ikiye kesiyoruz. Sonra şu ana kuzusu iplerimiz yok mu? Şimdi şöyle içinden tut. Şimdi bu içinden geçmez. Biraz bunu açmam lazım o yüzden. Şimdi size mantığını göstereyim. Ben şöyle biraz açayım. Sonra onu oradan dolayacağım. Bakın. Bu ipi sürekli çekip dolayacağız arkadaşlar. Kapkalın olasıya kadar. Belki bazılarınız bu ip ziyancılığı diyebilir. Ama dekor sevenler böyle düşüneceğini sanmıyorum. Sadece ipinizi açabilirsiniz. Şimdi o ip bunun arasından geçmeyeceği için sökün ipi. Öyle sağdan soldan. Bakın zaten peluş olduğu için hemen de sarılır, merak etmeyin. Şimdi bunu böyle dolacağız arkadaşlar. Buradan da mesela zorladığımda gördüğünüz gibi. Şimdi bu ipi tamamen dolayacağım. Bu ip bittiğinde ne kadar olur bilmiyorum. Eksik olursa biraz daha ekleme yaparız. Şimdi bu ipi dolayıp geliyorum. Arkadaşlar bakın dolmaya başladı. Hep aynı işlem. Hop, çek, at. Bakın o küçük şey bitmek üzere. Biraz daha yapacağım. Şu arası böyle boğum, yani böyle parmağım falan hiç girememesi lazım arkadaşlar. Ve anca bir ipin geçmesi gibi düşünün. Bakın geçirin sağdan soldan, zaten her yer doluyor. Bakın. Şimdi bunu artık iyice dolayayım. Diğeri biraz daha ip alacağım. Dediğim gibi bu böyle top, sadece bu işlemi yapıyoruz. Bak başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Bu işlem bitsin. Ben tekrar geliyorum. Arkadaşlar bakın şimdi buradan hep elimizi soktuğumuz için burası biraz daha böyle geniş kalıyor. Ama bakın burası artık kapandı. Şimdi ay tığını alalım. Şimdi Sap örgü yapabilirsiniz ama bence örgü yakışmıyor arkadaşlar. O yüzden bakın ben şimdi şöyle bir doluyorum. Herhangi bir kağıt yani sap uygun bir renk bulduğunuzda şöyle bir tık bu kalın olsun. Bakın şunu şöyle tuttuk. Şu ucundan sıkabildiğimiz kadar. Bu arada ellerimin kutusuna bakmayın arkadaşlar. <laughs> Elma ayıkladık pekmez yapacağız diye. Maalesef iz kalıyormuş. Bilmiyordum. O yüzden görüntü için özür dilerim. Bakın dolayabildiğim kadar. Şimdi bir burayı da yine şöyle bir iyice dolayayım. Sonra geri dönelim. Bakın burası olmadı. Hani başlık olacak ya, o yüzden kötü olmasın. Şöyle. Şimdi daha iyi. Ya zaten muazzam olmasına da gerek yok. Sap olacak. Yani sap normalde de muazzam olmaz. Bakın bunu ister böyle bükersiniz. Ben böyle bükeceğim. Şimdi şurayı çok dolamıyorum. Şöyle biraz doladım. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle hafif biraz daha doluyormuş gibi şurayı açtırıp şuraya bakın içine koyunca bile duruyor ama düşer, takılır, bir şey olur. O yüzden onu buraya şey yapıyorum. Silikonlayacağım. Bakın bu da ikinci kabağımız.